Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Springlock yani William Afton'ın öldüğü yere geldik. Öldüğü oyundayız. Gördüğünüz gibi yukarıdan damla su atlıyor. Burada William Afton'un kostümü. Burada da Fredbear kostümü var. Fredbear değil. Tekrar sen hangisini giymek istersin?
Fredbear Robux'lu.
Robux'lu mu? Ay. 25 Robux'muş arkadaşlar. Ben Robux ama almayacağım. Ne oluyor oğlum sana?
Oğlum zırhı giydim öyle oldu.
Bir dakika bir dakika ben diyeyim. Arkadaşlar bu videoyu eğer kandan rahatsız olursanız izlemeyin.
Evet, rahatsız olanlar izlemesin.
Gülüyor. İlk baştan gözler gitti.
Anam anam.
Ay ay.
Devam işte.
Ben kana karşı dayanıklılığım var zaten, değil mi?
Bende de var.
Bir şey de ben bu bana Robux vereyim mi vermeyeyim mi?
Verme kanka. Bir de arkadaşlar bugün size bir haberimiz daha olacak. Bu videonun arkasından bir de yan kanala bir video daha atacağız.
Söyle bak. Dur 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 sus sus, söyleme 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 söyleme.
Ama ne oyunu olduğunu söylemeyeceğim.
Sürpriz! Arkadaşlar ikinci kanalı takip edin. Bugün iki tane video çekeceğiz.
Evet.
Sürpriz olsun birimiz diğer video.
Evet, diğeri sürpriz kanka.
Yani böyle diyorsun. Al al giydiğin zaman tepeden sular akıyor. Ben son kez bir daha deneyeceğim.
Ne bakalım.
Sonrasında videoyu bitireceğim. Evet giydik. O şimdi gözler gidecek. Bak gözler gitti. Ay. Oyunu sesleri kısıp ben bir şey duyamıyorum şu an zaten. Neyse arkadaşlar bu da böyleydi. Fredbear'ı hiç denemek istemiyorum çünkü bu sen biraz saçma değil mi?
Kanka Fredbear'ın farklı bir şey zaten ya.
Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsiniz. Daha fazla böyle videosu aşağıda ve hala kanalıma abone unutmayın.
Evet.
He, burada şunu söyleyeyim. Bu video
Var.
şeyler için önerilmez. Sana karşı böyle alerjisi veya mide bulantısı olanlar için önerilmez.
Bir de küçük.
Sen süper bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.